Arkadaşlar merhabalar. Güney Kore'nin Seul ilçesinden hepinize merhabalar. Ee, bugün hem size ufak bir e, anımızı anlatacağız Amazon'la alakalı, hem de biraz da Seul'le alakalı bir şeyler, bir bilgiler vermeye çalışacağız size. Umarım sizin için faydalı olur. Ee, yaşadığımız bir tecrübe aslında. Amazon'da bu Black Hat'in sonu aslında. Yani neden ben videolarımda hep insanlara şunu bahsediyorum. Arkadaşlar Amazon'u kandırmamaya çalışın. Yani günün sonunda Amazon diyor ki yapma, oynama benimle diyor. Yani her türlü seni yakalarım diyor. Bu yorum manipülasyonu olsun, giveaway olsun. Bunlar hep e, günün sonunda hüsranla bitiyor. E, bugün de Mücahit'in yaşadığı, yani tavsiye etmediğim ve yani ısrarla yaptığı bir tane Black Hat'ten bahsedeceğiz ve yaşadığı tecrübenin sonunda neler yaşadığını anlatacak size. Umarım sizler için faydalı olur. Buradan kendinize dersler çıkartırsınız. Yani artık bu işin böyle şakasının olmadığını, yani Amazon'un her şekilde yakaladığını e, anlamaya çalışırsınız ve sizin için de faydalı olur. Evet artık sözü, sözü sana bırakıyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum. Merhabalar, ben Mücahit. Haşem'le aynı süre, süredir Amazon F B A içerisindeyim. Amazon Private Label içerisindeyim. Aa, yani aslında çok bilinir. Çinliler, Çinlerin şöyle bir taktiği var.
Biraz yukarı.
Mutlaka denk gelmişsinizdir. Mutlaka denk gelmişsinizdir. Çinlerin bir taktiği var. Çok bol yorumlu listelerde birdenbire Çinlerin satış yaptığını görebiliyorsunuz. Yani nasıl söyleyeyim? İşte farklı kategoride, sen de şahit olmuşsundur.
Evet, evet.
Farklı kategoride aslında o, o, olması ge-, olması gereken değil, başka bir ürünün farklı bir kategoride satıldığını görmüşsünüzdür ve bu ürünler genelde işte iki bin yorum, bin beş yüz yorumlu falan oluyor.
Aynen. Ya şey görüyorsunuz işte, liste görüyorsunuz, yani adam görmüş işte beş gün önce satışa başlamış ama listesinde iki bin tane yorum var. Yani bunu nasıl yapıyorları aslında Mücahit yapmaya çalıştı ve yaptı.
Aynen.
Ama günün sonunda bir, bir buçuk ay sonra bu fark edildi ve listenin başına gelenleri anlatacak biraz.
Aynen öyle. Şöyle, e, ben de benzer ya bir ürün satıyordum. Ürünün detayını vermeme gerek yok. Üründe şöyle bir şey oldu. Kendi brandimle zaten ürünü listeledim ve, e, üründen ben bolca stok gönderdim. Satacağından emindim ama aklıma da bir kurt düştü. Çünkü, e, ürünün kategorisini incelediğim zaman bestseller'larda bu taktiği yapan bir Çinli vardı. Ya ben bunun nasıl yapılabildiğini teknik olarak biliyordum her zaman. Birazdan da anlatacağım zaten. Ama yani hiç yapmamıştım, gerek duymamıştım açıkçası ama bu üründe bunu yapmak istedim. Farklı bir liste daha oluşturdum ve, e, dediğim gibi oradan ben beş bin tane ürün gönderdim. Ürünler ulaştı, işte satışa başladık, her şey iyi yolunda gidiyor vesaire ama sonrasında dediğim gibi ben bu taktiği denemek istedim. Nasıl olduğunu da söyleyeyim. Ü-, şöyle düşünün, bir ürününüz var ve iki yüz tane yorumu var. beş, öyle bir liste var, aynen.
Veya ölü bir liste var. Hiç satıcısı yok, brand yok, gitmiş veya brandin sahibi yok gibi gibi.
Bu daha mantıklı. Aynen öyle. Ee, bir brand, ü-, ürünün listesi var. İşte brandle, brand sahibiyle liste farklı şeyler olduğunu artık anlatmama gerek yok. Haşem zaten bunlardan sürekli bahsediyor diye düşünüyorum.
Velhasılı kelam, e, bu listenin siz kategorisini sadece ve sadece Excel yoluyla değiştirebiliyorsunuz. Bu zaten asla önermiyorum. Asla yapmayın. Birazdan nedenlerini anlatacağım. Özet geçeceğim. Kısaca bir, ben bunu yaptım. Excel yoluyla uğraştım. Çok uğraştım. iki yüz yorumlu, dört nokta sekiz, e, işte ratingi olan bir listeydi.
dört beş sayfa case açtı.
dört beş sayfa case açtım. Yaklaşık on beş gün boyunca uğraştım ve sonunda ürünün kategorisini değiştirmeyi başardım. Ama buna rağmen backlinklerde, yani Amazon'un background'da bazı şeylerin değişmesi gerekiyordu. Bunlar için de uğraştım. Ve finalinde fotoğraf değişmiyordu. Çünkü eski fotoğraf kalıyor. Amazon'un yani belli bir algoritması var ya, onu çoğu zaman kandıramıyorsunuz. Ben onu da başardım. Bunların hepsi ısrarlarım sonucu oldu.
Yani case üzerinden sürekli aslında manipülasyon yaptın.
Ha, sürekli manipülasyon yaptım.
Ve manipülasyonun sonucunda da aslında arka tarafta bir şeyler oldu.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aynen. Arka tarafta bir şeyler oluyor. Ben bunu böyle tahmin etmemiştim. Neyse, yani ben değiştirdim bu arada. Her şey okey gitti. Ee, ve dedim ki ha, süper, hani herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan aslında iki yüz yorumlu bir listem oldu ve, e, rakiplerimin birçoğundan direkt öne geçmiş oldum, oldum aslında ama öyle zannediyordum. Ve sonrasında olan şey şuydu. Amazon yaklaşık her şey normal gittikten sonra, e, Amazon bir buçuk ay sonra falan
Bir buçuk ay falan sürdü. Bir buçuk ay aktif olarak o listede satış yaptı arkadaşlar. Yani sıfırdan bir liste oluşturdu ama listenin, e, yorum sayısı iki yüz elli.
aynen öyle.
Yani eski listeyi kullandık aslında.
Aynen öyle. Eski, ölü, kullanılmayan, e, çok yorumlu. Tam böyle
Kategoriyi de değiştirmesinin sebebi, e, ölü listenin kategorisiyle bizim satmak istediğimiz ürünün kategorisi farklı.
aynen.
Eğer o kategoride devam ede-, etseydi orada indeks problemi yaşayacaktı.
Aynen.
Çünkü ürünle kategori eşleşmiyor. Atıyorum birisi, e, outdoor kategorisinde, birisi spor kategori, şey, supplement kategorisinde diyelim.
Aynen.
Supplement kategorisini outdoor'da listelerseniz indeks problemi yaşarsınız. Bundan dolayı değiştirmek istedi aslında.
Kesinlikle öyle. Tam olarak bu sebeplerden <laughs> değiştirmek istedim. Ee, zaten avantajlarını anlayabiliyorsunuzdur. Yani neden böyle bir şey yaptın derseniz, sıfır yorumlu bir listeyle başlamak yerine iki yüz yorumlu bir listeye, bir, bir listeyle beraber lansmana başlamak çok farklı şeyler. Ee, ve sonrasında üzücü olan şey oldu. Amazon brandi elimden aldı.
Aynen.
Ee, ve açıklama olarak da ben hani ne olduğunu anlamadım. Tesadüfi bir şekilde anladım aslında neler olduğunu. İşte video reklamlarla uğraşıyordum vesaire. Sonrasında bir baktım reklam oluşturamıyorum. Sebebini araştırmaya başladım. İşte Amazon'la konuştum vesaire. Kötü niyetli olarak algılamış beni Amazon.
Aynen.
Acaba neden? <laughs> Sonrasında Amazon
Yani kendi bizim sahip olduğumuz brandi Amazon bizden aldı. Çünkü diyor ki arka tarafta sen işte o açtığı ısrar ettiği case'ler var ya.
aynen.
Arka tarafta aynen arka tarafta sen bizi manipüle edici şeyler sağladın bize ve bundan dolayı bu brandin bizim e, işte sözleşmemizi ihlal ettiğini ve bundan dolayı bu brandi artık kullanamazsın.
Onları referans gösterdiler. Aynen.
Şimdi burada hesap kapanmadı. Benim aslında şaşırdığım nokta bu.
Aynen.
Ben normalde hesabın kapanmasını beklerdim. Direkt e, Code of Conduct'tan veya Section üçten direkt kapanmasını beklerdim.
Section üçten, aynen.
Ama kapanmadı. Olay çünkü brandle alakalı bir şey. Yani brand registry ile alakalı bir şey arkadaşlar.
Aynen öyle.
E, Ben de buna şaşırdım. Sonra konuştuk. Dedi ki zaten Seller Central ile alakalı bir şey yapmıyoruz biz.
Aynen. Aynen.
Yani biz brand'i kullanırken Brand Registry'den aslında bir nevi permission alıyoruz. Marka bize olması, bizim olmasına rağmen.
Kesinlikle öyle.
Bundan dolayı olay Brand Registry ile alakalı. Muhtemelen mesela başka bir brand'i Brand Registry'ye kaydettiğimizde Brand Registry suspend olmuş olacak. Ama Seller Central hala devam ediyor olaya.
Aynen öyle.
Ee, günün sonunda dedim ki, o brand gitti ve Amazon dedi ki manipülasyon yaptığın için bu brand'i senden alıyorum ve bu brandin hiçbir haklarını kullanamazsın dedi.
Kesinlikle öyle.
Yani yaptığımız Black Hat'in sonucunda aslında böyle bir kötü tecrübe yaşadık.
Tam olarak öyle.
Ee, ben buradan şu dersi çıkardım. Her zaman Mücahit'e şunu söyledim. Ya kardeşim <laughs> kitapta yazıyor.
<chuckles> Aynen.
Yani sek- şeyde seksen üç policy'sinde on sekiz sa- satır madde var.
<chuckles>
Onlardan birisi bunu ihlal ediyor yani. Yapma diyor Amazon.
Aynen.
Yaptığınız giveaway'ler de bu şekilde. E, yorum aldırmalarınız da bu şekilde. E, onun haricinde yani bir sürü farklı ma- manipülasyonlar var. Bunlardan birisi Mücahit'in yaptığı gibi.
Şöyle dönelim.
E, ya bunları yapmayın arkadaşlar. Yani kısa vadede evet dediği gibi ya bir buçuk ay sattı bunu. Belki orada para da kazandı. Ama günün sonunda sürdürülebilir bir şey olmadı.
Aynen.
Amazon da bunu istemiyor artık ve yani yeni satıcıları da bu şekilde zorluyor. Böyle bir şey yapacaksan, bu niyetteysen gelme diyor benim platformuma. Ee, çünkü ben burada artık daha uzun vade bir satıcılarla çalışmak istiyorum diyor.
Kesinlikle öyle.
Yani çıkaracağınız ürün de mesela bu şekilde olması lazım. Yani öyle brand olabileceğiniz, yatayda büyüyebileceğiniz bir ürün olması lazım. Yani böyle ufak taktiklerle, black hat'lerle bir yere varamazsınız. Bunun sonu yok.
Kesinlikle öyle.
Ee, bunu her hiçbir zaman tavsiye etmedim zaten. Giveaway'i de bütün videolarımda ısrarla bahsettim. Tavsiye etmiyorum. Hem etik değil, hem sürdürülebilir değil, hem de hiçbir işe yaramıyor. Bunları hep söyledim. Ee, bu da bir, bu da aslında en büyük kanıtı oldu.
Kesinlikle öyle.
Yani yaptığımız bu Black Hat'in e, günün sonunda hüsranla sonuçlandığını e, en büyük kanıtı bu oldu. Umarım sizler için de böyle güzel bir, bir ders niteliğinde olmuştur.
Evet. Son olarak bir şeyler eklemek istiyorum. Haşem'e yüzde yüz katılıyorum. Ben bazen Haşem kadar resmi değil, farklı yollardan gitmeyi seven bir insanım. Hem öğrenmek için hem de anlamak için. Asla yapmayın sebebi şu, ben bir Çinli gibi davrandım. Çinlilerin yaptığı şeylerin, yaptığı black hat'lerin hepsini yapabiliyorum. Ancak şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar o gördüğünüz black hat'i yapan Çinliler de yaşamıyor zaten. Yani maksimum maksimum listeleri bir ay yaşıyor, iki ay yaşıyor. O önceden de. Black hat'lerin çalıştığı zamanlar üç sene öncesiydi, iki sene öncesiydi. Sonuç olarak beş bin tane üründen oldum. Liste, lis-, listeler, yani neden beş bin tane üründen oldum şöyle söyleyeyim. Brand'de hiçbir değişiklik yapamadığım için o liste artık bana ait değil. O listede hiçbir değişiklik hakkına sahip değilim. E bundan dolayı Tekrar sıfırdan stok gönderip, e, o stokları çekip yeni bir liste oluştursam da bana daha fazla maliyet olacak. Bundan dolayı mesela bayağı zarara uğramıştım.
Ve de şu da oldu, şunu da gördük. Brand kalktı ya. E, kendi markamıza başvuru istedi Amazon.
Aynen.
Ya bu markayı kullanmak istiyorsan veya bu markada o ürünü satmak istiyorsan e, brand appro- approval almasın. Yani bir, bir şekilde liste Aynen.
Ve o da bug'a giriyor. Direkt red diyorsun.
Direkt bug'a giriyor, red diyorsun. Diyor ki işte fatura yolla, işte ürün e, marka logolarını vesaire yolla.
Aynen.
Aslında marka kendimiz, kendi markamızdı.
Aynen.
Ama arka tarafta liste değiştirmeyle yaptığım ma- manipülasyon sonucunda Amazon diyor ki politikalarımızı ihlal ettin, bu marka artık benim için kara listededir.
Kesinlikle.
Hiçbir şey yapamazsın yani.
Ya ben en, en kötü ihtimalle listem kapanır diye düşünüyordum. Hani yaptığım listeyi kapatır, sonrasında hayatıma devam ederim diye düşünüyordum ama olmadı. Amazon verebileceği en normal aslında ama benim için en ağır cezalardan bir tanesini verdi. Bu da hüsranla sonuçlandı. Bu da böyle bir tecrübeydi açıkçası. Black Hat'in kötü tarafı bu. Yani yapabilirseniz demiyorum, yapamazsınız. Yani Çinli gibi de yapabilirsiniz. Evet, ben yaptım, siz de yapabilirsiniz.
Yapabilirsiniz yani aç- açıkça söyleyelim yani.
Ben de söyledim, na-, nasıl yaptığımı çok hızlı da anlatayım.
Aynen. Ya, yapılabiliyor.
Listenin, A S I'nin farklı bir kategoriyle sıfırdan listeliyormuş gibi update yapacaksınız. E, partial update değil.
Aynen, partial update yapacaksınız Excel'le. Hani mesela toplu ürünleriniz vardır.
Aynen, aynen, aynen.
Dropshipping'çiler bunu çok yapar. İşte bin tane ürünü birden fiyatını Excel'le değiştirebiliyorsunuz.
Aynen.
Burada işte hani o e, o oluşmuş A S I'nin Excel'ini indiriyorsunuz.
Excel'le
Partial update yapıyorsunuz aslında.
aynen.
Bütün olay bu.
İstediğiniz kategoride. Yani normal kategorisinde değil, hangi kategoride olmasını istiyorsanız o kategorideki, e, template'i indirip bilgileri doldurup gönderiyorsunuz.
Aynen, istediğiniz kategori.
Çok ısrar ediyorsunuz. Sonrasında kesinlikle değişiyor. Ama sonucu tam olarak bu oluyor. Sonrasında da yalan oluyorsunuz.
Ekstra burada şunu da söyleyeyim. Bu videonun bu, bu, buraya sona kadar izleyen arkadaşlar için. Ya böyle Black Hat'lerle ilgiliyseniz, bunlarla böyle ilgilenmek istiyorsanız ya veya en azından bileyim ama yapmayayım diyorsunuz arkadaşlar. Çinlilerin böyle kendi aralarında kullandığı bir tane web sitesi var.
Kesinlikle.
Burayı zaten Çinli no- telefon numarasıyla giriyorsun. Yani Türk, başka hiçbir telefon numarasını kabul etmiyor. Bir tane Çinli telefon numarası bulursanız arkadaşlar we are seller nokta com.
Aynen.
Bu Çinlerin kendi aralarında e- e-commerce platformu dediğimiz bir yer ve çok yüksek trafiği olan ve bütün Çinlerin burada blog gibi kullandığı. Hani mesela bizim Facebook gruplarımız veya WhatsApp gruplarımız var ya.
Biz de çok kullanıyoruz zaten bunu.
Aynen. E burada bunu şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Mesela bir soru soruyorsunuz, soruya ödül koyuyorsunuz.
Aynen.
Diyorsunuz ki elli yene bu, so- bu sorunumu çözene elli yen ödül veriyorum gibi. Bu tarz web sitelerine de bakabilirsiniz ama yani asla önermiyorum. En azından bir bak, göz ardı edin. Yani ne, ne yapıyor? Bir göz gezdirin buralara. Çinliler ne yapıyor, ne yapmaya çalışıyor falan. Yani meraklılarına duyurulur. Buradan bu buraya kadar izleyenlere böyle bir şey söyleyeyim.
Hani buna ek olarak madem böyle bir güzel bilgi verdin her- herkese. Hani We Are Seller'ı da daha fazla ne yapabilirler? Arkadaşlar, orada bütün servisler var. Yani reklamdan listing'e, işte kargocu bulmaya, supplier bulmaya vesaire her konuda destekleri var.
Aynen aynen. Ve lokaller hepsi.
Ben de çok öneriyorum.
Hepsi lokaller.
Hepsi Çinli ve zaten topikleri Çince açıyorsunuz çeviriyle beraber.
Hmm.
Ya bir ben kullanıyorum. Oradan çok şey de öğrendim. Hani her gün öğreneceğimiz şey oluyor. Ben bu Black Hat'in yöntemini aslında bir tık orada öğrendim. Hani açıkta konuşmak gerekirse. Yapmayın, kesinlikle yapmayın. Zaten Çinliler bile kendisi söylüyor, yapma diyor bunu. Hani eğer listenin çöp olmasını istiyorsan yap falan diyenler vardı.
Hani sonucunu gördük. Hani keşke yapmasaydım. Yani ben de pişmanım açıkçası. Yapmam bir şey değiştirmedi. Ama öğrenmiş oldum. Ağır bir tecrübe oldu ama hiç problem değil. Ee, işimizi yapmaya devam ediyoruz. İşimizi düzgün yapmaya devam ediyoruz. Kapanış konusu, konuşmasını Haşim'e bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, e, normalde analiz videoları çekerdim ama e, geldiğimiz Kore'de böyle bir tecrübe yaşadık.
<laughs>
Aslında bu iki gün önce olan bir şey. Dedik ki hazır Kore'deymişken hem Kore'yi gösterelim hem de buradan böyle bir konuşma yapalım. E, umarım sizler için faydalı olmuştur. Kapanış videosunu şöyle bir genel bir Kore'yi göstererek kapatabiliriz.
Tamam. Böyle, tamam böyle dönüyorum.
Şöyle dön. Böyle dön. Yavaş dönelim.
Yavaş mı? Evet.
Evet, şu arka tarafta şöyle bitirelim.
Evet. Dur, dur. Şurada arkadaşlar tam şurada Starbucks var. Bebek Starbucks'a benziyor. Orada kahve içerek çalışıyoruz.
Evet.
E-ticaret yapmanın en güzel taraflarından bir tanesi bu diyebilir miyiz?
E-ticarette şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim kendi yaptığım analiz sonucunda eee dokuz beş çalışmayla e-ticaret arasında şöyle bir fark var aslında. Birisinde özgürsün ama rahat değilsin. Yani e- e-ticaret, yani ticaret kendi yaptığın işte, herhangi bir yaptığın işte.
Aynen.
Burada özgürsün ama rahat değil. Hiçbir zaman kafan rahat olmuyor arkadaşlar. Yani bunu bilmiyorum. Kendim, kendi tecrübelerim bunu gösterdi bana.
Doğru.
Arka tarafta kafa hep çalışıyor. Hep bir, bir sorunlarla ilgileniyorsun, bir sorun çözüyorsun vesaire. Bundan dolayı burada özgür ve rahat değilsin. Ama arka tarafta he, rahat ve özgür değilsin.
Rahat ve özgür değilsin.
Bu şekilde yani arasında iki, iki fark bu. Orada rahatsın çünkü hani böyle ha, konfor alanısın.
Konfor alanı var.
Yani bir sorunu sadece senin çözmen gerekmiyor aslında ama özgür değilsin işte.
Aynen.
Orada orada bulunman gerekiyor. O işe girmen gerekiyor gibi gibi. En büyük iki tane fark bu. Yani bunun artısını eksisini artık ben konuşmak istemiyorum. Çünkü <laughs> bu tamamen kişiye göre çok değişiyor. Ben artık bunu anladım yani.
Aynen, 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 aynen.
Çünkü insanlar bazı ha, yok her girişimci değil.
Kesinlikle öyle. Herkes girişimci olamaz. Olmamalı da.
Bazı özgürlüğü seçiyor, bazıları rahatlığı seçiyor.
Rahatlığı seçiyor. Aynen.
Yani bu ikisinin arasındaki fark arkadaşlar. Yani şey demeyeceğim size işte lokasyondan bağımsız.
Aynen.
Hayır, lokasyon değil, ka- kafadan bağımsız olma, olmak lazım aslında. Hem lokasyon hem kafadan bağımsız. Hani o yüzden bu ikisi olmuyor. E, mecburen e, biz de bu tarafı seçtik aslında. Yani özgür olup e, rahat olmamayı seçtik.
Evet.
Yani rahat olup da özgür olmamayı seçenler de var. İkisine de saygı duyuyorum.
Kesinlikle.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Tek konudan girdik, üç konudan çıktık ha.
Biz de böyle.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. on beş.